Şimdi arkadaşlar yumurtalık takibi ve yumurta toplamayı anlatacağım. Yumurtalık takibi dediğim şey bu ilaçları verdikten sonra doktorunuz size uygun tedavi şemasına göre, protokole göre verdikten sonra düzenli ultrasona çağırıyor sizi. Önce bir 4-5 gün sonra, sonra düzenli olarak 2-3 günde bir. Ne yapıyor? Ultrasonla vajinal yoldan girerek, alttan girerek şu içinde yumurtanın bulunduğu folikül dediğimiz sıvıların büyüklüğünü ölçüyor, istediği büyüklüğe gelene kadar. Şimdi ultrasonda bizim karşımıza şöyle bir görüntü çıkıyor. Şurası olduğu gibi o yumurtalık dokusu. Size animasyonda gösterdiğim. Şunlar da içindeki foliküller, yani sıvı dolu kesecikler. Bunları ölçüyoruz ultrasonda. Yaptığımız o folikül takibi, folikülometri, foliküllerin ölçülmesi anlamına geliyor. Ne yapılıyor? Bakın ultrason görüntüsü dondurdu. Bakın şu folikülü ölçüyor. 19'a 12. Buradan bir ortalama alıyor. Sonra öteki folikülü ölçüyor. Bakın. Kaç milimetre olduklarını ölçüyor ki amacımız burada istediğimiz büyüklüğe gelmiş mi buna karar vermek. Yumurtalık takibi böyle yapılıyor. Çağrıldığınızda size yapılan ultrason amacı bu. Şimdi yumurta toplama işlemi nasıl yapılıyor? İşlemi anlatacağım. Biliyorsunuz tüp bebek tedavisinde önce yumurta toplama bu iğnelerden sonra, sonra döllenme, sonra da o toplanmış, döllenmiş yumurtalardan kaliteli olanların transfer edilmesi, embriyo transferi aşamalarından oluşuyor. Şimdi yumurta toplama kısmını burada animasyonlarla anlatacağım. Şu düz bir pozisyon, sırt üstü yatırırsınız jinekolojik masada. Böyle durduğunuzda organlarımızı biliyoruz. Şöyle dış dudaklar, dış kısım, vajina, rahim. Şurada mesane var, idrar torbası var. Evet. Şimdi ultrasonun özel bir aleti, karına konulan gibi farklı bir boyutudur bu. Vajinadan uygulanıyor. Şuradan şu gönderdiği alanı ses dalgası gönderiyor ultrason ve oradan geri gelen ses dalgasını yaptığı görüntüyle ekrana bir görüntü düşüyor. Ve oradan biraz önce ölçüm yaptığımız görüntü var ya, o görüntüye ulaşıyoruz. Ne yapıyor? Bakın yumurtalık burada. Şöyle geri gidersek bakın ultrason probunu soktuk. Şunun içini bize gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Şöyle gösteriyor. Yumurta toplama işleminde anestezi verilir. Çünkü ağrılı bir işlemdir. Ya lokal anestezi yapılır sadece o bölgeye ya da koldan yapılan bayıldığınız, yani bir şey hissetmediğiniz, tam uyuduğunuz, uyandığınız ama kısa süreli olduğu için de böyle diğer ameliyatlar gibi öyle akciğer havalandırma şeklinde bir anestezi değil bu.
Anestezi verildikten sonra ultrasonun özel probuyla girilir. Yumurtalık bölgesi görülmeye çalışılır. Bu probların şöyle bir özelliği var. Bunlar muayenede kullandığımız aslında ultrasonun aparatları diyeyim. Bunlara takılan bir iğne kısmı vardır. Bu kanül bir kanal vardır yani. Oradan toplama iğnesini ile sokup çıkarabiliyoruz. Bakın şuradan. Şu gördüğümüz yumurtalıktı. Ultrasonun gördüğü alan. Bunlar da bakın içindeki foliküller. Sarı olanlar yumurta. Bunlar da etrafını saran sıvı, folikül diyoruz. Buradan bakın özel bir iğneyle yanından görerek giriyoruz. Şuradan ötesi karın iç tabakası. Bu niye önemli? Burada bağırsaklar var. Bu böyle durmuyor. Damarlar var. Çok dikkatli olmak gerekiyor ki organ yaralanmaları olmasın diye. Bunu ilerlettiğimizde yumurtalığın içerisine sokuyoruz, folikülün içine. Orayı böyle emme şeklinde aspirasyon yani vakumlayarak çekiyoruz. Bunun adı yumurta toplanması. Bir daha izleyelim. Özelleşmiş iğneyle giriliyor, görerek ultrasonda. Bakın içindeki yumurtalar bir bir, bu bitince ötekine çıkılıp giriliyor, sonra ötekine giriliyor. Peki bu animasyon normalde nasıl oluyor? Bakın bu şekilde jinekolojik masaya yatırılıyorsunuz. Burası bir ameliyathane, bir anestezist var başınızda. Bu anestezi uzmanı size anestezi veriyor ve sizi uyutuyor. Bu kadın birazdan uyuyacak. Sessizdeyiz değil mi? Hayır.
Hı hı. Hı hı.
Aa. Oldu şimdi değil mi? Sessizdeyiz.
Tamam.
Peki. Şimdi şöyle alalım. Evet. Şu şekilde yatırılıyorsunuz. Ekipte başınızda bir anestezist var, bir hemşire var. Doktor burada. Şimdi anestezi uzmanı sizi uyutuyor ama damardan verdiği kısa etkili, yaklaşık yarım saat süren bir işlem. Bakın masa hazırlanıyor. Hemşire hanım masayı hazırlıyor. Burada ultrason cihazı var. Masada da toplanan yumurtaların içine konulacağı tüpler var. Bu tüplere tıpkı içindeki yumurtalıklarda, kadın yumurtalıklarındaki sıvıyı, ısıyı, pH'ı temsil eden solüsyonlar konuyor, bekliyor. Alınan yumurtalar bunun içerisine konulacak. Şu da bakın uzun iğne. O bahsettiğim ultrason probuyla sokulup yumurtaların çekileceği iğne. Bunların hepsi steril bir şekilde hemşire tarafından hazırlanıyor. Doktor ne yapıyor? Ultrasonun cihazıyla vajinadan uyguluyor, probu sokuyor, tutuyor ve hemşire hanımın ona verdiği iğneyi alarak ilerletiyor ve yumurtalıklara doğru giriyor. Şimdi ultrasona geçeceğiz görüntüde. Bakın.
Şimdi ultrasona bakıyoruz. Biraz önce gösterdiğim folikül takibinde ultrasonda foliküllerin görüntüsü. Şimdi bunlar hani böyle tek tek girip emip çıkıyorduk ya, aspirasyon dediğimiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Görerek yapıyoruz. Ultrasonda gördüğümüz şu. Bakın şimdi bunları sırasıyla nasıl toplayacağız? <clears throat> Bakın iğnemiz şuradan geliyor. Uygun bir folikül buluyor önce doktor ultrasona. Bakın iğneyi soktu, gördünüz mü? Ve bunun içindeki sıvıyı emiyor. Bakın burası boşalacak şimdi. Bunlar çok yumuşak yapılan hareketler. Bu emdiği sıvı bu tüpe doluyor. Yani o yumurta, içerisinde yumurta bulunan sıvıyı çekiyor. Bakın o tüpe doluyor onlar. Sonra o tüpler alınıp embriyoloğa veriliyor, laboratuvara gidiyor. Bakın o bitti, başka bir foliküle geçildi. İşte onun sıvısını emdi. Vakumluyor. Bakın boşaldı. Bu çektiği sıvının içerisinde yumurta hücresi de var. Oradan çıkıyor, bakın buna giriyor. Bunların her biri çıkıp girilerek yapılmıyor. Devam edilerek yapılıyor. Çünkü kanama riski demek. Tüplere toplandığında tüpler embriyoloğa getiriliyor. Embriyolog bunları hemen orada aynı odada ya da bir yan odada mikroskop altında inceliyor. İçerisinde yumurta var mı diye bakıyor. Çünkü folikül görebiliriz ama içerisinden yumurta gelmeyebilir. Hani her içi sıvı dolu kesecik içinde yumurta var anlamına gelmiyor. Ve orada embriyolog bize der, yumurta geldi diye haber verir. Bir yumurta geldi, iki yumurta geldi. Ona göre doktor işleme son verir. Bu yaklaşık yarım saat sürer ve kaç tane yumurta toplandığına bakılır. Şimdi şöyle geri gidersek bakın şurada görmüştük ya şu işlem şöyle giriyordu. Ultrason şu görüntü. Bakın yumurtalıkların içi şuydu ya. Şunlar foliküllerdi, sıvıydı. Ne yapıyorduk? İğneyle girip şunu emiyorduk. Bakın ultrason iğnesi giriyor ve sıvıyı çekip yumurtayı da içinde çekiyorduk. Bu da şey görüntüsü bakın ultrasonda. Bakın giriyor, gördünüz mü? Sıvıyı emiyor, içinde yumurta da var bunun. Boşaltıyor içindeki sıvıyı.
Bakın ötekine girdi. Tüm bunlar alınıp embriyoloğa gönderiliyor. Embriyolog bunu inceliyor. Yumurta var mı diye ve uygun olan solüsyonun içine koyup bekletiyor. Bu sırada hastanın eşi mastürbasyonlu sperm veriyor. Onlar yıkanıyor, yüzdürülüyor, kaliteli olanları ayırt ediliyor ve birleşme için bekliyor. Bir araya getiriliyorlar daha sonra. Tüp bebek yani döllenme işlemi başlatılıyor. Evet. Yumurta toplama anesteziyle yapılan ortalama yarım saat süren bir iş. Anestezi yapıldığı için sadece 1-2 saat hastanede kalma sonrası evinize gidebildiğiniz bir iş.